Panorama News haber portalının YouTube kanalında bir videomuzda daha beraberiz. Hoş geldiniz. Bugün sizlere mirastan bahsedeceğiz. Videomuzu sonuna kadar dinlerseniz videonun sonunda da bütün anlattıklarımı bir örnek içerisinde toplayıp somutlaştırıp daha anlaşılır hale getireceğim. İnşallah faydalı olur. Hemen videomuza geçelim. Biz tenkis diyoruz. Tenkis davası hemen bir daha hatırlayalım. Tenkis davası saklı paylı mirasçıların payını azaltan, zedeleyen veya yok eden işlemlerle ilgili ölümden sonra, miras bırakanın ölümünden sonra açılacak davalarda Almanca biz bunlara Pflichtanteil Ergänzungsanspruch diyoruz. Bu davalar sadece saklı paylı mirasçılar tarafından açılabiliyor. Muvazaa sebebiyle tapu iptal tescil davaları, yani danışıklı dövüş bir işleme dayalı olarak sağlar arası yapılan bir işlemle ne demiştik? Satış gösteriyorsunuz tapuda birine malı devrederken aslında bağışlıyorsunuz. İşte bu şekilde mirasçılardan mal kaçırmaya kalkışıyorsunuz. Biz buna Almanca'da Scheingeschäft diyoruz. Fransızca'da simülasyon, İngilizce'de simulation işlemler diyorlar. Bu işlemlere karşı açılan davalarda muvazaa sebebiyle tapu iptal tescil davaları. Şimdi ikisi arasındaki fark, muvazaa sebebiyle tapu iptal tescil davalarını miras hakkı ihlal edilen herkes, ama herkes mirasçı olmak şartıyla, ister yasal mirasçı olsun, ister saklı paylı mirasçı olsun, ister atanmış mirasçı olsun, hiç önemli değil. Hepsi de bu davayı hiçbir zaman aşımına tabi olmadan açabilirler. Tenkis davalarını ise sadece saklı paylı mirasçılar açabiliyor ki bunlar kanunda sayılmıştır, sınırlı sayıdadır. Ben kardeşleri katmayacağım. Yani kardeşlerin mirasçılığında da vardı iki bin yedi tarihine kadar saklı payları biraz düşürülmüş olsa da erkek ve kız kardeşler için de saklı pay söz konusuydu ama bu videoyu uzatmama adına onlardan bahsetmeyeceğim. Çünkü o tarihlerde ölenler için biraz sonra anlatacağım hak düşürücü süreler geçtiği için onların bir anlamı kalmadı. Şimdi burada üç tane saklı paylı mirasçımız vardı. Kimdi bunlar? Birincisi alt soy, ikincisi sağ kalan eş ve üçüncüsü de anne babadır. Bunların dışındakiler saklı paya hak sahip değiller ve tenkis davasını sadece bu üç grup açabiliyor. Ama Muvazaa sebebiyle tapu iptal tescil davasını ise miras hakkı ihlal edilen herkes açabiliyor. Muvaazaya konu işlem sahalar arası bir işlemdir. Yani satış tapuda satış gösteriliyor, sahalar arası iki taraflı. Diyelim ki ben oğluma malı tapuda satış olarak gösteriyorum. Ancak bağışlıyorum, hiçbir karşılık almıyorum. Tenkis davalarına konu ise ister sahalar arası olsun, isterse ölüme bağlı bir tasarruf olsun. Yani sahalar arası dediğimiz, demin söylediğim gibi satış, bağış, ölünceye kadar bakma vaadi sözleşmesiyle yapılan devirler. Bunlar olabileceği gibi, sahalar arası bir işlem olabileceği gibi ölümden sonra sonuç doğuran vasiyetnameler de ölüme bağlı tasarruflarda tenkis davasında eğer saklı payı ihlal etmişse söz konusu olabiliyor. Muvaazaya dayalı tapu iptal tescil davalar Borçlar Kanunu on sekizinci maddesiyle bir dört bin dokuz yüz yetmiş dört tarihli bir bölü iki sayılı Yargıtay İçtihadı Birleştirme Kararına göre, bu hükümlere göre açılıp yürütülürken tenkis davası Türk Medeni Kanunu'nun beş yüz altmış ve devamı maddelerine göre açılıp yürütülüyor. Muvazaa davalarında eğer davayı kazandığımızda tapu devri söz konusu olduğu için o tapunun tamamı iptal ediliyor ve tekrar terekeye, yani miras mallarına geri dönüyor ve mirasçılar adına tapuya iştirak halinde tesciline karar veriyor mahkeme. Ama tenkis davalarında böyle bir şey söz konusu değil. Yani malın aynen geri dönmesi söz konusu değildir. Orada bir para söz konusudur. Saklı payı ihlal edilen kişinin payına düşen kısım eğer tamamı ihlal edilmişse tamamı, bir kısmı edilmişse o ihlal edilen ve eksik olan kısım saklı pay miktarına çıkarılarak o miktar nakdi olarak, para olarak o devredilen kişiden alınıp mirasçıya ödenmesi şeklinde karar verilir bu davalarda. Demin de bahsetmiştim, muvazaa sebebiyle tapu iptal tescil davalarında zaman aşımı yok. Bunu miras hakkı ihlal edilen her mirasçı istediği zaman açabilir. İster beş yıl, on yıl, yirmi yıl, otuz yıl, hatta yetmiş yıl sonra bile bu davayı açabilirler. Zaman aşımı veya hak düşürücü süre yoktur. Ama tenkis davaları için ise vardır. Tenkis davaları saklı pay hakkının ihlal edildiğini öğrendiği tarihten itibaren bir yıl içerisinde her halükarda da mirasın açılmasından, yani miras bırakanın ölümünden, ki o zaman miras açılır, o tarihten itibaren on yıl içerisinde açılmak zorundadır. Yani bu on yıl içerisinde öğrenilmiş ise bir yıl, öğrenme tarihinden itibaren bir yıl içerisinde açılması gerekiyor. Bu hak düşürücü bir süredir. Bundan sonra açılacak davalar bu süreler geçmişse dinlenmez. Aynı zamanda da İki tarafında itirazı veya defi olarak sürmelerine gerek yok. Bunu hakim kendiliğinden nazara alır bu süreleri. Davanın açılacağı yer konusunda da, yetki konusunda da farklar var. Muvazaa sebebiyle açılan davalar taşınmaza ilişkin olduğu için taşınmazın bulunduğu yer yetkili Asliye Hukuk Mahkemesi'nde açılırken tenkis davaları kesin yetki kuralı gereğince mutlaka ve mutlaka miras bırakanın yerleşim yeri, yani ikamet yerindeki mahkemede açılır. Muvazaa davası, yani muvazaa sebebiyle tapu iptal te- tescil davası devam ederken eğer bunu biz tenkis davasına döndürmek istiyorsak o zaman bu demin bahsettiğim hak düşürücü süreler içerisinde ıslah ederek bunu tenkis davasına dönüştürebilirken, tenkis davası açılmışken bunu muvazaa sebebiyle tapu iptal tescil davasına dönüştürmek istiyorsak hiçbir süreye tabi değil. Çünkü zaman aşımı yok demiştik, onlarda hak düşürücü süre yok. İstediğimiz zaman davada ıslah ederek davamızı bunu muvazaa sebebiyle tapu iptal ve tescil davasına dönüştürebiliyoruz. Şimdi bütün bu söylediklerimi bir örneğe hasredelim. Diyelim ki ben, eşim ve bir kızım bir oğlum var. Üç tane mirasçım oluyor. Ben hayattayken Sakarya Adapazarı Serdivan'da sekiz yüz bin lira değerindeki üç katlı bir evimi, tek taşınmazım o, başka da miras bırakacağım bir şey yok. Ben iki bin on yılında oğlum Serkan'a bunu tapuda satış göstererek veriyorum. Aslında satmıyorum, bağışlıyorum. Hiçbir karşılık almıyorum ama Serkan'a devrediyorum. Ben bir dört iki bin yirmi yılında vefat ettiğimi düşünelim. Bu tarihte vefat ettiğimde geriye mirasçı olarak eşim kalıyor, kızım ve oğlum kalıyor. Yani iki çocuk bir eş olarak kalıyor. Bu durumda bunu öğrenen, herhangi bir zaman öğrenen kızım veya eşim her zaman için muvazaa sebebiyle tapu iptal ve tescil davası açabilirler. Hayır, bu bir satış değil, bağışlamadır, bizden mal kaçırma amacıyla yapılmıştır deyip benim bu niyetimi tabii çocuğun da durumuna göre ispatlayarak bu tapuyu iptal ettirip Serkan'ın üzerinden tekrar mirasçıların adına, üçünün adına tekrar geçittirebilirler. Bunun için hiçbir zaman aşımı söz konusu değil. Demin de söyledim, yetmiş yıl sonra da açabilirler bu davayı. Örneğimizdeki devir işleminde ben bunu satış olarak değil de, örnek ben bunu bağış olarak verseydim Serkan'a ne olurdu? iki bin on yılında ben bunu tapuya gittim, bağış olarak Serkan'ın üzerine geçirdim. Bu durumda ne olurdu? Benim vefatımdan sonra bir dört iki bin yirmide ölmüştüm. Bundan sonra açılacak dava ne olabilir? Çünkü bundan önce dava açamaz mirasçılar. Eşim veya kızım burada sadece tenkis davası açabilirler. Yani saklı miras paylarını ihlal ettiği için, ki tamamını, başka malum yok çünkü, Tamamını ihlal etmişim. Onlara hiçbir mal bırakmamışım. O zaman bunu tenkis davası açarak ispatlarlarsa saklı payları oranında para olarak Serkan'dan alabilirler. Şimdi bakalım eşim veya kızım bu davayı ne zaman açabilir? Ben bir dört iki bin yirmi yılında öldüğüme göre, ki miras da o tarihte açıldığına göre, demin söylemiştim, kanuna göre on yıl içerisinde, yani bir dört iki bin otuza kadar bu davayı açmak zorundalar. Ama ne zaman? Eğer bu on yıl içerisinde diyelim ki bir üç iki bin yirmi dört yılında ancak haberleri oldu bu evin bağışlanarak Serkan'ın üzerine geçirildiği, hala o güne kadar benim üzerimde zannediyorlar, kendilerinin de mirasçı olarak hakları olduğunu düşünüyorlardı. Ama bir üç iki bin yirmi dört tarihinde bunu öğrendiler. O zaman öğrendikleri tarihten, bu on yıl içinde kalıyor ama öğrendikleri tarihten itibaren bir üç iki bin yirmi beş tarihine kadar bu davayı açmak zorundalar. Peki şöyle bir ihtimal doğabilir. Diyelim ki o zaman değil de on yılın dolmasına beş ay kaldı. O zaman haberler oldu. O güne kadar hiçbir işlem yapılmadı. O evler hep kullanılıyordu. Ama Serkan'la da seslerini çıkartmıyorlardı. Bizim zannediyorlardı kızım ve eşim. O zaman burada bir yıl olacak mı? Hayır, uzamaz bu süre. O beş ay içerisinde, yani on yılında olacak beş ay içerisinde davayı açmak zorundalar. Yoksa hakları düşer. Bir daha da bir hak talep edemezler. Diğer bir ihtimal de iki bin on yılında oğluma bağışladığım bu evle ilgili olarak diyelim ki iki bin on yedi yılında eşim ve kızım haberdar oldu. Ben onlara söyledim veya Serkan söyledi veya başka bir türlü öğrendiler. Ama mirasçı sıfatları olmadığı için, henüz ben vefat etmediğim için tabii ki buna karşı bir dava açamıyorlar. Sıfat yokluğundan dava reddedilir yoksa. Çünkü mirasçı değiller. Kimin kimden önce öleceği belli değil. Ancak ben öldükten sonra bu davayı, yani tenkis davasını açabilecekler. Ama ne zamandan itibaren? bir dört iki bin yirmiden itibaren, daha önceden haberler olduğu için, ben hayattayken haberler olduğu için, çünkü haber alma artık öğrenme tarihi diye bir şey yok. bir dört iki bin yirmiden itibaren bir dört iki bin yirmi bire kadar bu davayı açmak zorundalar. Eğer açmazlarsa bir daha hak talep edemezler. Peki diyelim ki eşim veya kızım davayı açtı Serkan'a karşı, oğluma karşı ve davayı da ispatladılar. Bu durumda ne olur? Bu durumda demin de söylediğim gibi tapunun iptali veya Serkan'ın üzerinden alınması diye bir şey söz konusu değil. Bu durumda olacak şey şu: eşimin saklı payı miktarı kadar veya kızımın saklı payı miktarı kadar parayı Serkan'dan alınıp bunlara ödenmesine karar verilir. Gördüğünüz gibi iki dava arasında oldukça farklılıklar var. Ben Türk milletini anlamıyorum. Neden satış gösteriyorlar? Satış gösterdiğinizde demin örnekte ben kendi örneğimde söylediğim gibi Serkan'a satış olarak göstersem yine eşim veya kızım dava açıp bunu tekrar mirasa döndürebiliyorlar. Bunun yerine bağış yaptığımda ise bakın sürelere tabidir. Sürelerde haklarını ararlarsa alırlar, aramazlarsa zaten razı olmuşlar demektir ve mirasçılar arasında bir problem olmaz. Ondan dolayı lütfen malınızı devrederken satış olarak göstermeyin. Gerçek neyse ona göre hareket edin. Bağış yapın. Olsa olsa tekrar süresi içerisinde hak talep edenler bunu adilane kanuna göre payları oranında zaten geri alırlar. Bu da adil bir çözüm olmuş olur. Ama diğerinde yaptığınız işlem boşa gider. Mirasçılar arasında daha çok husumete, küskünlüğe, dargınlığa sebebiyet verir. Peki bir konuda daha sizi aydınlatmaya çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur. Panorama News haber portalının YouTube kanalında bir videomuzda daha beraberdik. Başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.